Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bildiğiniz gibi bir indirim kod serisi başlatmıştık ve en son videolarımızın hepsi indirim koduydu. Bunlar nelerdi arkadaşlar? N11 ile başladık. Hepsi burada gitti gidiyor. Koton, Çiçek Sepeti, ardından Boyner, LC Waikiki, Defacto ve en son tekrardan Trendyol indirim kodu videosunu yayınlamıştık. Ve her videoda da ben <clears throat> indirim kodu nasıl kullanılır göstermemiştim. Çünkü neredeyse herkes bu indirim kodu nasıl kullanılır bunu biliyordu. Fakat bilmeyen arkadaşlarımız da var. İşte yorum kısmında soruyorlardı indirim kodunu nasıl kullanacağız falan fistan diye. Ben de dedim ki buna ayrı bir video yayınlayayım. Herkes için kolaylık olsun ve böyle bir video yayınladım. Şimdi öncelikle başlıkta indirim kodu nasıl bulunur diye bir başlık görmüşsünüzdür. Öncelikle onu cevaplayayım. İsterseniz son video, yani bugün yayınladım, pardon dün yayınladım Trendyol indirim kodu videomuza bakabilirsiniz. İsterseniz de buraya hemen gelip Trendyol indirim kodu yazın ve ilk baştaki iki videomuz var zaten biliyorsunuz. Trendyol indirim kodu ve ikinci sırada da bizim videomuz mevcuttur. Buraya gelin arkadaşlar. Bu iki videodan da ayrı ayrı indirim kodları bulabilirsiniz. Arasındaki fark ne arkadaşlar? Buradaki linkler çok farklı, buradakiler farklı. Ha bana sorarsanız hangisini izleyeyim diye tabii ki de güncelini izleyin. İsterseniz bunu da izleyebilirsiniz. Yani ikisinin arasındaki fark, yani birazcık fark var. Fakat dediğim gibi bunu izlerseniz daha da karlı olursunuz diye tavsiye ediyorum. Ama ikisini de izleyebilirsiniz. Neyse tamam, burada çok fazla oyalandık. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu arada diğer indirim kod videolarımıza da bakabilirsiniz. Hangisine ihtiyacınız varsa. Öncelikle Trendyol'un web sitesine girelim. Evet, şimdi Trendyol'un web sitesine girdik. Bu arada paylaş kazan hala devam ediyor arkadaşlar. Fakat evet, son gün bugün. Eğer bugün izlerseniz, yani bu yayınlandığı gün izlerseniz paylaş kazana kanalımızda Trendyol'un herkese 100 lira isimli başlıktaki videomuz var. Buna mutlaka bakın arkadaşlar. Bu kampanyaya hemen son günde katılın. Dediğim gibi 100 lira alamazsanız da 25 liranız garanti. Size söylüyorum. Mutlaka katılın. Şimdi öncelikle hesabım kısmından hesabınıza bir giriş yapın arkadaşlar. Giriş yaptık şimdi. Tekrardan ana sayfaya gelelim. Mesela kafadan bir ürün sallıyorum. Ana sayfadan buraya geldik. %50 indirim diyor. Geldik. Mesela şunu çok beğendik. Bunu alalım. Alalım derken hemen sepete ekliyorum. Sepete eklendi diyor. Buradan sepetime geliyoruz. Şimdi asıl yer burası. Sağ tarafta indirim kodu gir. Tam olarak buraya gireceksiniz arkadaşlar. Eğer telefondan olursanız aynı şekilde tekrardan sepetinizi eklediğinizde Sipariş sayfasına geldiğinizde indirim kodu kısmını göreceksiniz zaten. Bazı arkadaşlarımız gidip ürünün altına indirim kodlarını yazıyorlar. Arkadaşlar böyle değil. Yani o şekilde hiçbir işe yaramaz. Ancak herkese kodları dağıtmış olursunuz. Ondan hiçbir yarar görmezsiniz. Sipariş sayfasına geldiğiniz zaman burada indirim kodu gir var. Kodu girinize tıklayın. Kodunuzu girin. Sepeti onaylayın. Ve burada ekle demeyi unutmayın. Mesela kafadan bir kod gireceğim. Deneme diyelim. Buraya ekle diyeceksiniz. Ekledikten sonra eğer kodunuz olursa oldu diye şuradan indirim göreceksiniz. Olmasa da üzgünüz, böyle bir kod yok. Yanlış yazmış olabilirsin. Tekrar kontrol etmeni öneriyoruz diye bir uyarı verecek. Diğer web sitelerde de öyle. Arasındaki birkaç farklar var. Onlar da çok basit farklar. Mesela N11'de hepsi buradanın indirim kodlarını nasıl kullanabilirsiniz onları da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, geldik ve giriş yaptık. 5999 liradan başlayan fiyatlarla iPhone 12 ön satışta burada. Nasıl 5900 liraya veriyorsunuz? Neyse arkadaşlar, fazla oyalanmayalım. Hemen aşağıya geldim ve buradan şu televizyonu alalım diyelim. Sepete ekle diyoruz. Gene aynı şekilde. Sepetime şöyle sepete ekle. Aynen. Sepete git diyoruz. Siz hesabım kısmından gidebilirsiniz. Hepsi burada da arkadaşlar hediye çeki kullan var. Gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar giriş yapmam lazım. Dediğim gibi hediye çeki kullan kısmına geleceksiniz. Geldikten sonra da oraya kodunuzu gireceksiniz zaten. Çok basit bir işlem bu da. Hemen n11.com'un da hediye kodunu nasıl kullanabilirsiniz onu da göstereyim. Web sitemize giriş yaptık. Aşağıya gelelim. PlayStation 4 500 GB diyor. Evet, şöyle seçenekleri seçmemize gerek yok. Sepete ekle diyelim. Hemen al demeyin arkadaşlar. Sepete ekle deyin. Evet, eklendi. Bir defa tıklayın arkadaşlar. N11 biraz değişikmiş. Burada arkadaşlar indiriminiz kodunuz varsa kullanın diyor. Buraya tıklayın. Buraya kupon ekle var. Kupon ekle kısmından da buradan ekleyebilirsiniz. Mesela buraya deneme yazın. Yani ben deneme yazmayın arkadaşlar. Kodunuzu yazın. Ekle kısmına tıklayacaksınız ve buraya kod şu sipariş özetine girecek arkadaşlar. Bu arada burada kampanyalar da var. Alt tarafta da veriyorlar genelde telefondan giriyorsanız. Buraya adresinizi vesaire girdikten sonra ödemeye geç diyeceksiniz. Dediğim gibi bu şekil çok basit arkadaşlar. N11 hepsi burada falan, bunların indirim kodlarını nasıl bulabilirim diyorsanız ikisinin de videosu kanalımızda mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi N11 indirim kodu efsane indirimler başlıklı ve hepsi burada indirim kodu, indirim kodlarını deniyoruz olması lazımdı.
Aynen. İndirim kodlarını denedik oldu başlıklı videomuz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya gelebilirsiniz. Diğer indirim kod videolarımız da mevcut. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Video buraya kadardı. Çıkmak isteyen kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkabilirsiniz. Ufak bir hatırlatmam var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bundan 3 ay öncesi AliExpress'ten efsane fırsat diye bir video paylaşmıştım. Ve bu kampanyada çok güzel olduğunu fark edince 26 liraya bilgisayar ve 7 liraya Xiaomi Redmi 9 alma diye videolar gene yayınlamıştım. Bunlara göz atın arkadaşlar. Bu kampanyalar bitmemiş. Henüz devam ediyor fakat izlenme oranlarına baktım. Yani son günlerde izleyenler neredeyse hiç denebilecek kadar, yani tek tük kişiler izliyor bunları. Dediğim gibi 26 liraya bilgisayar ve 7 liraya Xiaomi Redmi 9A serisi alabilirsiniz. Peki dersiniz tabi AliExpress'ten 7 liraya Xiaomi Redmi versin veyahut da 26 liraya neden bilgisayar versin? Arkadaşlar aynı Trendyol paylaş kazan gibi kampanyalar var. Arkadaşlarınızı uygulamaya davet ediyorsunuz ve karşılığında da bu fiyatta bu ürünü alıyorsunuz. Tabii ki tek tük arkadaşlarınız değil. Mesela şu bilgisayar almak için 1000'den fazla arkadaşlarınızı uygulamaya davet etmeniz lazım. Bunun için 700-800 ortalama diyorum arkadaşlar. Garanti bir sayı söylemiyorum. Ama yani 10-20 arkadaşlarınızla davet ederek alabileceğiniz ürünleri şu videoda sizlere gösterdim. Dediğim gibi bu videoya gelerek çok detaylıca bunları öğrenebilirsiniz. Şu video arkadaşlar. Eğer bunu alacaksanız da, yani uğraşacaksanız da bu videoya, bunu almak için uğraşacaksanız da bu videoya girebilirsiniz. En zoru bu. Ondan sonra zor da bu arkadaşlar. Ama dediğim gibi drone falan da alabilirsiniz. O derece diyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar ürün var. Bu arada yurt dışından geldiği için <clears throat> Türkiye'de vergiler var. Bunların vergilerini ödeyeceksiniz arkadaşlar. Tek seferliğe mahsus. Vergiler derken birden fazla ödemeyeceksiniz. Vergiler de bilgisayardan fazla değil tabii ki arkadaşlar. Bunun için ortalama diyorum bu veyahut da bunun için 300-400 lira vergi çıkabilir ama bu bilgisayar satsanız 300-400 liranın 10 katından daha fazlasını alabilirsiniz. Gerçekten kaliteli bir bilgisayardı o zaman. Dediğim gibi bu videolarımıza da gelerek gerçekten harika şeyler alabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için video like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.